Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl oynuyoruz. Ama şeyle kasmayacağız bu sefer. Yeni bir tane karakter gelmişti, Melody. Onunla kasacağız bu sefer. Sadece Melody ile. Melody'den başka bir şey, başka karakterle kasmayacağız. Bugünkü hedefim benim 1000 kupa. Melody'yi 1000 kupa yapmak. Dur, bir tane kostüm de alayım. Maxlayacağım da şimdi bunu. Hızlı başlayacağız azıcık. Şöyle tüm karakterler max oluyor. Bak. Bakın, gördünüz mü? Maksimum seviye 11 diyor. Bak, burada da maksimum seviye diyor. Neyse, biz başlıyoruz artık. İnşallah kazanırız deyip başladık. İyi var ama iyi adamlar iyi. Yani Nulls Brawl'daki oyuncular herkes bilir, herkes iyi. İyi olmayan biri yok Nulls Brawl'da. Herkes iyidir Nulls Brawl'da. Abi nasıl lan? Dondu. Tövbe estağfurullah. Çift oynayayım bir de. Hangisinde kazandıysam onda devam edeceğim. Arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ha, en önemli şey. Bir de yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarımız çok az. Arkadaşlar, yarın da Edgar'a kasabiliriz. Hangi karakteri kasmamı istiyorsanız yorumlara onu yazın. 78 karakterden de olur. Crow da olabilir. Crow da gayet iyi. Abi, Crow'un ultisi açıldı. Oy. Abi çok iyiyiz. Öldüm. Dördüncü artık kupa gelecek mi? Sıfır geldi. Bir de knockout deneyelim. Knockout nerede lan? Knockout yok. Şey deneyelim o zaman. Oğlum tek hesap. Bence tek hesaplaşma. Tek hesaplaşmada biraz daha deneyeceğim. Sonrası tamamdır. Jop'u öldürmem lazım benim. Bu Jop'u öldürmem lazım benim. Kaç kaç kaç, ultiye bas. Uf. Lan. Oradan geçemiyor muyuz Melody'de? Melody fazla bilmiyorum. Ama iyi karakter olduğunu duydum ben.
Hasar vermiyormuş ya ultisi. Arkadaşlar yalnız Melody de amma iyi karakter ha. Yani en iyi Brawl Stars'ın en iyisi bu olabilir artık. O kadar iyi karakter. Yalnız 3 tane daha ultim var. Kaçabilirim. Dur, ama şunu öldürmeyi deneyeceğim, bekle. Yok, vuramıyorum. Tamam, öldürdü o. Hesaplaşmaya geçtik. O. 2 yedik ya, adama 6000 hasar tek verdik de artı 85 gayet iyi bu. 4 dakikada 85 kastık lan, çok az. Arkadaşlar dünyada ilk 4 dakikada 80 Nulls Brawl'da 4 dakika içerisinde 85 kupa kasan kişi biz olabiliriz. Ben olabilirim. Arkadaşlar Brawl Pass'ten şeyi de açacağım. Efsanevi Star'ı açacağım. Kutu açılımı da yapacağım. Yani yapabilirim Nulls Brawl'da. Kutular var. Savaş kutusundan Omega'ya kadar var. Büyük kutu da var. Yani iyi geleceğini düşünüyorum ben. Like sayısı. Çünkü diğer kutu açılım videolarına baktığımda bayağı iyi. Ama cezalı olmayacak bu sefer. Arkadaşlar bir keresinde ben kutu açılımı yaparken kendi kendime baktım. 2 yazdı Omega'dan Amber çıktı. Ondan Kit de çıktı, Sandy de çıktı abi. Çok iyi. Kaçacağım da. Kaçamıyorum. Heh, kaçtım şimdi. Allah. Kaç. Ay. Henüz umudumuz bitmedi. Henüz umut tükenmedi. Ya da tükenmiş. Umudumuz tükenmiş. Neyse üçüncü olduk. İyi 30 kupa geldi. Bir de dur tüm karakterleri alacağım. Ya da dur tüm karakter almadan önce bir şunu yapayım. Kutu açılımı da yapalım.
Efsanevi ve ne çıkacak? Oha! Uy, Prenses Shelly önceden çıkmıştı. Arkadaşlar şimdi kutu açılımı yapacağız. Büyük kutudan başlayalım. Oha! İkinci mega kutudan Daryl çıktı. Çüş. İki karakter geliyor. Barley ve Colt. Abi enderleri biz hemen fulleriz he. Abi enderim açılsın benim. Ha, bu açıldı. Çıkartacağız bunu. Bir tane daha geliyor Gaz. Gaz'ı yalnız ilk defa çıkartıyorum he. 6 yazdı Mega'dan. İki karakter geliyor. Jackie ve Nita. Oha. Abi tüm karakterleri alacağız biz. O Mega nasıl? O Mega mıydı? Mega'ymış abi. Tuttu tuttu. Brock. 4 tane enderimiz tek kaldı. Omega'dan 9 yazdı. İyi. Kaç karakter gelecek? Bir ve Poco. Poco arkadaşlar bugün kolayca enderleri tamamlayacağız belli. 5 yazdı. Biraz mega kutu açacağım. Mega kutu daha eğlenceli. 5. Aa, bir karakter geliyor, El Primo. El Primo. En sevdiklerimden. Biraz da Omega açalım. 11. İki karakter gelecek herhalde. İki gelmeyecekse bir. Uy. Arkadaşlar ben bir kere de Armanç ile eş kutu açılımı yapıyorduk. Nulls Brawl'da 12 yazdı abi. İki tane karakter geliyor. Efsanelerin hepsini kutudan tamamlamıştık. Bull da geldi. Son bir ender kaldı. O da geldi. Rosa. Enderler tamam. Bir dakikada enderleri tamamladım. Oha. <laughs> Oha dedim. Oka dedim oka. 10 yazdı, karakter gelmiyor. Biraz büyük savaş kutusu açayım azıcık. Büyük kutu ve savaş kutusu açayım. Omega açtım yine. Bir tane de şey açayım, mega. Mega kutu açayım biraz. Arkadaşlar eskileri özlediğimde ben böyle yapıyorum. 6 yazdı. Haydi efsane ver. Carl. Carl da gayet iyi. Carl da çok iyi abi. Daha 10 tane süper enderimiz var. Abi hızlı. Hızlı. Şimdi azıcık savaş kutusu açacağım ben. Büyük kutu açacağım azıcık. 3. Yani karakter gelmedi. Arkadaşlar düşünsene bize Crow geliyor lazım. Laz'a da büyük kutudan Crow çıkmıştı.
Yok, çıkmıyor abi. Mega'da mega açacağım bir tane 5. Bir tane daha mega açacağım. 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 Yine 5. Bir tane daha mega açacağım. Yine 5. Tövbe estağfurullah. Bir tane de omega açacağım 10. Bir tane daha omega açacağım 11 yazsın. 11 karakter geliyor. Ender gelmeyecek, Ender gelmeyeceği belli. Destansı Frankenstein. Frankenstein değil de Frank diyelim biz onu. Bakın bu 15 dakika sürer. Oo. Jesse. İyidir abi. Son 4 tane Süper Ender kaldı. 10 yazdı. Yine 10 yazdı. Ve bu sefer kaç yazacak? 2 yazdı lan. Ha, yanlışlıkla başka kutu açmışım. Arkadaşlar 2 yazınca vallahi billahi, vallahi da billahi bir de Omega'dan 2 yazmıştı. Omega'dan 2 yazmıştı. Amber çıkmıştı. Bir defa daha 2 yazmıştı. Ondan da 2 çıkmıştı. Bir defa daha 2 yazmıştı. Ondan da sen de çıkmıştı. O yalnız 11 yazdı. Karakter geliyor, efsane. Gelir mi? Lo. Lo. İlk gizemli karakterim yani ilk gizemlim derken çıkardığım ilk gizemli. İlk gizemli Melody olmuştu. Lo amma iyi. 11 yine efsanevi gelecek mi? Oy Pearl. Onayla direkt. 11. Bo. Gayet iyi gidiyoruz abi. Tekrar kaç yazdı abi? 10 yazmış. Göremedim de bir. 13 yazdı. 3 tane karakter. Oy. Dynamike çok iyi. Oy, bu kimdi? Oha, Mac! Mac çıktı Mac! Mac! Oğlum Mac çıktı la. Mac! 13 yazdı, Mac çıktı. Oha. Bir de bunu gerçek Brawl Stars'ta olduğunu düşünsenize. <laughs> 11 yine. Efsane verir mi diyecektim. Penny. Abi bak, süper enderleri de tamamladım mı çok iyi. Süper enderleri tamamladım mı çok iyi.
10 yazdı yine ya. 10 çok kötü ya. Aa, 11 yazdı. 11 yazdı. Bismillahirrahmanirrahim. Cordelius! Cordelius oğlum. Cordelius bugün ne oluyor lan? Oğlum Cordelius ne? Cordelius ne? İki defa üst üste gizemli çıkardım lan. O bir tane daha 11 yazdı. Efsane verir misin diyecektim Belle. Gizemli de ver. Bir tane tek gizemli verdi. 11 yazdı yine. Abi gizemli verir mi? Aş, destansı. Destansları fulllemek istiyor. <laughs> Arkadaşlar buna eğer 20'nin üzerinde like gelirse yenisi gelecek veya 10 15'ten Eve! Eve! Abi müthiş karakterler çıkartıyoruz lan Eve. Eve ne? Eve çok iyi. Abi bayağı hızlı atlıyorum. Kasabilir video. Bir yazdı ya. He onayla aynen. Hızlı bir yazdı yine ya. Onayla hemen. Arkadaşlar eğer buna onun üzerinde like gelirse bir tane daha çekeceğim. Ve bir sonrakinde karakterleri fullleme ihtimalimiz var. Süper Ender'ler full. Süper Ender'ler full. Efsane ve Spike açılıyor. Nasıl bildim ama? <laughs> 10 yazdı. Arkadaşlar düşünsenize. Şimdi büyük kutu açıyorum, Leon çıkıyor. Deneyelim. Büyük kutuda. Ha, savaş kutusu açayım önce. 2 yazdı. Hiçbir şey. Bir de büyük kutu açayım. 3 yazdı. Hiçbir şey. Omegalar daha iyi ya. Abi azdan mega açayım. Mega fazla açmadım. Resmen hiç açmadım. Da abi Mac Cordelius ne? Mac. Mac ne lan? Mac çok iyi. Cordelius aşırı zaten. Abi 3 yazdı ya. 2 yazması lazımdı. Yoksa Amber falan gelirdi abi. Bana Kit, Amber ve sen de gelmişti 2 yazınca. Ama bir kutuda değil. 3 kutuda hepsi gelmişti. 11 yazdı. 11 yazdı, karakter geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Angelo. İyi. İyi. Angelo da iyi. 11 yazdı yine. Destansı verme bir. Tamam iyi, iki defa üst üste destansı verdi, gayet iyi. 10 yazdı bu sefer.
11. Oy Chester! Chester! Arkadaşlar biz amaçla kutu açıyorduk ama Chester gelince oha Chester demişti. <laughs> Chester demişti ya. Arkadaşlar var ya, buna like atmazsın. Siz buna like atmayın, geberteceğim sizi. Yuy. Gebertmeyeceğim de like atın yani. Oy 11 yazdı abi. 3 defa üst üste 11 yazdı. Sprout. Çok iyi. Çok iyi. Aşırı iyiyiz. 2'den sen 2 yazdı sen demiştim ben size. Demiştim. 10 yazdı. 2'den karakter çıkıyor demiştim. 12 yazdı. 2 tane karakter geliyor. Oy Buster. Oha. Otis. Abi Otis ile Buster efsane lan. Çok iyiler. Neyse biz devam edelim. Arkadaşlar Chester, Meg, Cord, Elias ne lan oğlum? Ne kadar iyi karakterler çıktı. Kaç tane? 36, 37 tane karakter çıkar. Ay, 36 tane karakter çıkarmışız. Melody'yi de saydım. Çünkü Melody sayılmıyor. Melody'yi biz kendimiz aldık da. 37 tane karakter çıkardım abi. 3 tane efsanevi. 5 tane gizemli. Çok iyi. Büyük açtım lan yanlışlıkla. Bir de büyükten Chester çıkıyor. Aa lan. Uy Gale. Eskiden kromatik çıktı. Beyler kromatik çıktı. Kromatik var. <laughs> Neyse abi biz omegalara devam edelim. 10 yazdı. Hiçbir şey. 10 yazdı. Hiçbir şey. 10 yazdı, hiçbir şey çıkacak. 10 yazdı, hiçbir şey. Haydi. 10 yazdı, yine hiçbir şey. Abi neden karakter çıkmıyor? 10 yazdı, yine hiçbir şey. Abi bunların hepsini fullleyeceğim ben he. Gerek yok 10 güç puanlarına. 11 yazdı, karakter geliyor. Karakter geliyor inşallah efsane Leon falan gelsin bari. Max çok iyi abi. Çok iyi. 7 ta 6 ta ne ya, bir tane daha. Arkadaşlar burnumla basacağım, bakalım efsane bir karakter gelecek mi? Willow. Arkadaşlar burnunuzla basın. Omega kutudan 11 yazarsa bir karakter Nosferatu Omega kutudan 11 yazarsa burnunuzla basın. Willow çıkıyor.
Oy 11 yine. Bu kimdi lan? Ha, unuttum bir an adını. Dilimin ucundaydı da unuttum yine. <laughs> Unuttum. Bazı karakterlerin adlarını unutuyorum ben. 10. 11. Haydi güzel karakter ver. Burnumla basacağım. Burnumla bastım Ems. Arkadaşlar burnunuzu bas. Burnunuzla basarsanız aksesuar hiçbir şey çıkmaz. <laughs> Zaten aksesuar çıkacak yok da. <laughs> Lan oğlum tövbe estağfurullah. Lan. Lan. Arkadaşlar ben nelere gidiyorum? 10. Of ya. Çok kötü gidiyoruz. Yani çok kötü derken iyi gidiyoruz 11. Haydi güzel karakter gelsin. Bayro. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Ha, abone olup like atmayı unutmayın. 120 kupa kastık. 40 kaç tane kastık? Kaç tane kupa? Kaç tane karakter? 42 tane karakter aldık. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu 42 karakteri de yarın fullleyeceğiz. Yarın bir tane daha çeki. Eğer 10 like'ın üzerinde like gelirse, bu 40 veya 10 like üzerinde gelirse bu video 15 like 40 falan üzerinde onların üzerinde gelirse yarın bir tane daha çekeceğim. Neyse hadi bugünlük size bu video bugünlük bu kadar. Yarın da bir tane video çekeceğim. Bunu 100 defa söyledim ya. Neyse kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.